Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl oynayacağız. Yanımda Büşra var. Merhaba de.
Merhaba. Like atmayı unutmayın.
Evet, bakın Büşra da like atmayı unutmayın diyor. Evet. Abone olmayı, zil butonunu açmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün Save the Girl oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şunu yapalım. Güzel. Bazı bildiğim yerlerde size çevirmeye çalışacağım. İngilizcesini. An alien diyor. Uzaylı diyor. Bu. Doğruymuş. Biraz hasta gibi olabilirim. Horrible ne deniyor bilmiyorum. Sabun. Sabun kaygandır çıkıyor. Teşekkürler diyor. Denize atladı. Good luck diyor. Güzel diyor galiba. Ne diyor ki? Bak. Evet, anlamadım. Ne oldu ki? Ama.
Reklam izleyeceğiz hemen.
Hayır.
Reklam şeyleri.
Tekrardan yandığımızda en baştan başlatıyor. Doğru. Sort of bir şey bir şey diyor balina. Ya dur. Fare. <laughs> Fareden korktu, zıpladı.
Bu arada Büşra kuzenim oluyor arkadaşlar. Maske takalım. Allah. Aa, yanlışmış.
Rüzgar lazım.
Vantilatör yani.
Evet.
Şu.
Ölecek.
Tamamdır.
Ölecekti kadın.
Yanardağ. Çok sıcak diyor galiba. Şu.
Buz ben.
Allah yandık. Yanlış mı?
Buz.
Buzmuş.
Ben parmağımı düzelteyim.
Bir dakika arkadaşlar. Vantilatördü. Bir sıkıntı çıktı da. O yüzden. Buz koyduk üstüne. Ejderha.
Bomba.
Oy. <laughs> Hep yanıyoruz Büşra.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
En baştan başlarız yine. Oh, oh.
Ya ama çok sıkıcı ama. Çok sıkıcı.
Evet.
Neyse ne konuşuyoruz biz ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi buz olacak.
Yine sıcak. Şimdi çıkartayım bari de.
Büşra yelen çıkartıyor arkadaşlar. Bir dakika. Maskemiş galiba. Maske neyini koyacak ya senin, Allah Allah. Next diyelim. Bunu oynamayalım çünkü internet ya internet var da reklam izlememiz lazım.
Yok.
Bu arada bu oyun reklamlı falan filan diyorsanız bu oyun internetsiz de oynanılıyor. İnternetinizi kapatın. Şu an internetinizi kapatın FV olan yeri. O zaman hiç çıkmıyor reklam. Bu. Susamış arkadaşlar. Hindistan cevizini düşürdü, içti içindeki sütü.
Çok güzel.
Fare.
Yine fare. <laughs>
Sen de her zaman korkuyorsun be. Allah Allah.
Korkak kadına.
Oyunda bir sıkıntı oluyor nedense. Denizde bu oyunu oynayanlar denizde, yani deniz pembe gözüküyor mu sizde de, yorumlara yazın, yorumlar kapalı değilse. Ne ki? Bence ateş. Evet. Evet bak gördü.
Bunu kullansaydık oraya doğru giderdi, patlardı. Biraz mantıklı düşünmen lazım.
Benim kafam gidik.
Basmıyor. <laughs>
Hayır, kafa yiyeceğim. Kafa yemiştim de ben.
Ne kafa yemiştin ya.
Hayır.
Tamam neyse boşver.
Başka kafa yedim.
Ne diyor? Bir şey diyor bilmem. <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Fasulye yedi osurdu.
Bence düdüktü.
Aa, yanlış.
Düdük.
Dedik.
<laughs>
Artık burada duralım arkadaşlar. Bu videodan daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zil butonunu açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Büşra bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz.